Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Mustafa Ufacık, nöroloji uzmanı. Bugün sizlere EEG nedir, hangi hastalıklarda tanı oluşturur, bunlardan bahsedeceğim. EEG nedir? İnsan bilincindeki bozuklukların tanısını sağlar. Epilepsi, halk dilinde sara, ani bayılmalar, bilinç yakınmalarına çare bulabilirsiniz. EEG çekiminde tanıyı güçlendirmek için fotik uyarı yani ışıkla, hiperventilasyon yani hızlı nefes alıp verme ile uyku hali, uykusuzluk gibi provokasyon yöntemleriyle epileptik hastaların tanısı konulmaktadır. Dirençli fokal epilepsi tedavisinde beyin dokusunun çıkarılması gereken yerlerin rehber olarak EEG ve intraoperatif elektrokortikografi kullanılarak yapılır. EEG ile EEG hastalarının kullandığı ilaçların takibi ve değerlendirilmesi sağlanır. Ama asla EEG traseleri tedavi edilmez.